Selamünaleyküm. Şimdi lazer programında e, Arapça yazmak için önce bu e, bilgisayarımıza bir Arapça dilini indirmemiz gerekiyor. Onu da buradan ayarlardan zaman ve dil, dilden dil ekle var burada. Dil ekle diyerek buradan dili indiriyoruz öncelikle. Ben Arabistan'ı indirdim buna. Buradan da tabii şeye geçiş yapabiliyoruz Arapça harflere. Buradan programı açayım ben. Direkt programın kendisine yazarsak desteklemediği için soru işareti gibi çıkacak. Şuradan geleyim ben. Şuradan bir Arapça bir şeyler yazalım. OK diyorum. Bu soru işareti gibi geliyor. Çünkü bunu desteklemiyor. Bunun için Corel Draw gibi, e, ArtCam gibi, Solid gibi böyle bir e, ara programa ihtiyacımız var. Corel kullanıyorum ben. Buradan geliyorum. Tabi bunu e, benim klavyem Türkçe olduğu için önce bunu bir sanal klavye bulalım. Ekran klavyesinden şöyle. Buradan da Arapçaya alıyorum dilini. Arap harfler oluyor. Buradan yazıyorum. Önce şunu bir şöyle tıklayalım. Sami Lazer. Z harfi nerede? Alışkın olmadığımız için tabi bulamıyoruz. Elif, B, T, S, Cim. Böyle, böyle bir şekilde bir boşluk yaptım. Bu şekilde burada yazdım. Bunu yazdıktan sonra ee, içini şöyle boşaltayım. Bize burada kenarlarda şey kalıyor. Bunu kazımada sıkıntı olmaz ama kesmede sıkıntı olabilir. Ee, bunu kontrol Q yapıp bozuyorum. Şuradan bunu çıkartalım şöyle. Şu şekilde yazımız hazır. Bunu saç teline alayım. Bu şekilde yazımız hazır. Buradan export diyerek D X F'den bir isim verelim. sıfır sıfır dokuz. AutoCAD iki bin ve milimetre olacak kaydederken Corel'de bu. Buraya geldi. Programı bunu açıyorum. Bunu açtığımız zaman lazer programımızda artık ismimiz bu şekilde çıkacaktır. Sorunsuz bir şekilde bunda hızını ve gücünü ayarlayıp makinemizde yazdırabiliriz.